Tekrar merhabalar. İkinci bölümdeyiz. Birinci bölümde yaptığımız hesaplar sonucunda bulduğumuz dişli büyüklüklerine bağlı olarak projenin sınır koşullarına tasarım araçlarını kullanarak uymaya çalışacağız. Sınır koşullarımız nelerdi? Onlara tekrar bakalım. 1. Dişli kutusu belirli boyutlar içerisine sığdırılmalıydı. 2. Motor mili ile redüktör çıkış mili eş eksenli olmalıydı. 3. Redüktörün çıkış mili ekseni redüktör tabanından belirli bir yükseklikte olmalıydı. Önce mil eksenlerine dik doğrultuda dişlilerin çapsal ölçülerine göre, yani dişli kutusunun genişlik ve yükseklik boyutları içerisine yerleştirmeye çalışalım. Bu nedenle dişlilerin hesapladığımız boyutlarına tekrar dönelim. Burada önemli olan dişlilerin birbirine temas ettikleri yuvarlanma daireleri çapları. Şimdi kullandığımız yazılımda dişlilerin verilen geometri içerisine sığıp sığmadıklarını görelim. Bu aşama analog olarak, yani cetvel ve pergel ile de yapılabilir. Ancak işimizi kolaylaştıracak araçlar varsa onları da kullanmalıyız. Yazılım mimarilerinin dışında kullandığımız tüm programların yapısı genelde aynı. Benzer komutları kullanıyorlar. Birini öğrendiğinizde diğerini öğrenmek kolay. Ancak temel teknik çizim ve buna bağlı geometri bilginiz yoksa yazılımın komutları arasında kaybolmak mümkün. Ben Solid Edge programını kullanıyorum. Bir çalışma düzlemi seçerek çizime başlayalım. Pinyon dişlimizin orijin noktasına yerleştirelim ve eş dişliyi herhangi bir hizalama olmadan ona teğet olacak şekilde çizelim. Daha sonra çizdiğimiz çemberlere birer ölçü verelim. Araçlar menüsünden değişkenler tablosuna geçelim. Bu dişlilere ilişkin hesapladığımız dişli çark yuvarlanma daireleri ölçü değerlerinden çizimdeki ölçülere bağlantı kuralım. Excel dosyamıza gidiyoruz. Oradan seçtiğimiz değerleri buraya yerleştiriyoruz. Sonra ikinci kademeye geçelim. İkinci kademe pinyon dişlisi birinci kademenin çevrilen dişlisi ile eş merkezli. İkinci kademe çevrilen dişliyi de ona teğet olacak şekilde rastgele çizelim. Ölçülendirme ve bağlantı işlemlerini bu dişliler için de aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar Excel tablosuna gidip buradaki değerleri buluyoruz.
Araçlar menüsünden değişkenler tablosuna ekliyoruz. Bunlar yazılıma ilişkin özellikler olduğu ve konumuz dışında olduğundan bu detaylara girmiyorum. Ve son kademe pinyon dişlisini çiziyoruz. Çevrilen dişli yani çıkış mili üzerindeki dişli giriş mili ile aynı eksen üzerinde olacağından son kademe çevrilen dişliyi orijini merkez alarak çiziyoruz ve pinyon dişliye teğet olmasına dikkat ediyoruz. Gerekli ölçü ve bağlantılarını aynen koyuyoruz. Buraya kadar yaptıklarımızı bir kaydedelim. Devam edelim. Yuvarlanma dairesi çemberleri bildiğiniz gibi sanal çemberler. Bu çemberlerin çizgilerini eksen çizgisi olarak değiştirelim. Sıra bu dişli sistemini sığdıracağımız gövdenin çizimine geldi. Gövdeyi temsilen bir dikdörtgen çizelim ve ölçülendirelim. Bizden istenen giriş ve çıkış dişlilerinin aynı eksende olması ve bu eksenin de tabandan belirli bir yükseklikte olmasıydı. Bu ölçüleri de yerlerine koyalım. Gövdenin istenen ölçülerini kontrol edelim. Bu değerleri bütün verilerin bulunduğu Excel tablosuna yazabiliriz. Az önce dişliler için yaptığımız bağlantı işlemini gövde ölçüleri için de yapalım.
Ölçüleri düzenleyelim. Dosyamızı tekrar kaydedelim. Taslak olarak gövdeyi derinlik boyutu hariç çizdik. Buraya motoru da bağlayacağımız için motor flanşının gövde dışına taşmaması gerekir. Flanş ölçüsünü motor verileri tablosundan okuyup çizelim ve ölçülendirelim. Motor verileri tablosuna gidiyoruz. Oradaki flanş çapı ölçülerine bakıyoruz ve pinyon dişli ile birinci kademe pinyon dişli ile eş merkezli olacak şekilde çiziyoruz ve bir ölçü verelim. Flanşın dış kenarını gövde kenarına teğet olacak şekilde belirleyelim. Taşmaması gerekiyor. Şimdi gövdeyi sınırlayan çizgileri belirledik. Ancak gövdenin içe doğru bir cidar kalınlığı olacak. Gövdeyi döküm yöntemiyle üretmemiz istenmiş. Bu büyüklükte bir gövde için 8 mm'lik bir cidar kalınlığı yeterli. Biz onun 1,5 katı bir değer ile cidar kalınlığını 12 mm alarak güvenlik alanını da belirleyen bir iç sınır oluşturalım. Şimdi bakıyorum, dişlilerin konumu sınırladığımız alana sığmıyor. Birinci kademe pinyon dişlisi ile üçüncü kademe çıkış dişlisinin yeri sabit kalmak şartıyla dişlileri bu sınır içinde hareket ettirerek sığıp sığmadığını kontrol edelim. Olmazsa hesaplara geri döneceğiz. Bu söylediğim dişlileri üst konuma alırsak sığar gibi görünüyor. Fakat bu durum dişlilerin yağlanması konusunda sorunlar yaratacak. Oraya yağı nasıl göndereceğiz? Burada dikkat edilirse ikinci kademe çevrilen dişli dışa taşıyor. Acaba bu dişli grubunun yerini birinci kademe grubu ile değiştirirsek nasıl olur? Onu bir deneyelim.
İlk önce bu iki grup arasındaki teğetlik ilişkisini koparırsam bunu gerçekleştirebilirim. Bazen bu teğetlik ilişkilerini koparmak gerçekten zor oluyor. Yardımcı komutları kullanmakta fayda var. Evet, şimdi gerçekleştirdik. Birinci kademe çevrilen dişliyi yukarıya doğru kaydırıyorum. İkinci kademe grubunu da aşağıya alıyorum. Ve şimdi tekrar teğetlik ilişkisini kuralım. Tekrar bu sığdırma işlemini kontrol edelim. Birazcık yukarıya kaldıralım sistemi. Evet. Şimdi daha rahat ve işlevsel bir yerleşim oldu diyebiliriz. Şimdi burada bir değerlendirme yapma zamanı. İlk kademe pinyon dişli sayısını seçerken alttan kesmeyi de göz önünde bulundurarak minimum değerde yani 17 olarak belirlemiştik. Bulduğumuz modül 1.75 mm idi ve yuvarlanma dairesi çapı 29.75 mm olarak otomatik olarak hesaplandı. Eş dişli sayısı ise çevrim oranına bağlı olarak 100 adet dişten oluştu. Ancak motor mili ölçüsünü kontrol edersek motor çıkış mili çapı 28 mm. Bu durumda birinci kademe pinyon dişliği ve motor milini tek parça olarak yapmamız gerekecek. Burada ölçü bazında bir analiz yapmamız gerekiyor. 17 diş ve 1.75 modül değeri motor milinin uç kısmını bu şekilde tasarlamamızı gerektiriyor. Bu durumda motor milinin gerekli momenti ileten mil çapını küçültmüş, dahası çentik etkisiyle mukavemet açısından bir miktar zayıflatmış oluruz. Bunun pek istenmeyen bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Pinyon dişliği motor mili ile tek parça olarak yapmak durumundayız. Bu sorunu giderirsek daha güvenli bir tasarım yapmış oluruz. Peki ne yapabiliriz? Ona bir bakalım. Birinci kademe dişlilerini incelediğimizde redüktörde kapladıkları yer açısından bir miktar daha dişlileri büyütebileceğimizi görüyoruz. Bunu hesap tablosuna dönerek deneyebiliriz. Çizimdeki değerler hesap tablosuna bağlı olduğundan tablodaki değerleri değiştirerek bunu gözlemleyebiliriz. Birinci kademe dişli sayılarını Excel tablosundan değiştirelim ve çizimdeki değişimi izleyelim.
Pinyonu 17 yerine 20 diş olarak değiştirelim. Böylece çevrim oranına bağlı olarak çevrilen dişli diş sayısı 100 yerine 117 oldu fakat modül değerimiz değişmedi. Çizime bakalım. Ölçüler tabloya bağlı olarak değişti fakat her koşulda dişliler gövdenin sınırları içine sığmıyor. Dişli sayısının artmasına rağmen yuvarlanma dairesinin küçük kalması modülün küçülmesine bağlı. Pinyondaki diş sayısını 22 yapalım. Bu durumda modül 1,5 mm oldu. Buna bağlı değişimleri çizimden kontrol edelim. Bir sorun yok gibi. Kritik alandaki diş üstü çaplarını da ekleyerek kademe eksenlerinin kesin ölçülerini de ayarladıktan sonra istenilen alana dişlilerimizi güvenli bölge içerisine sığdırabileceğimizi, yani sınır koşullarını derinlik boyutu hariç sağladığımızı görebiliyoruz. O halde gerekli momenti sorunsuz iletebilecek, çentik etkisi olmadan bu şekilde bir motor mili imal edebiliriz. Zaten motor milini yeniden dizayn edecektik. Biraz daha büyük çaplı bir malzeme kullanmak zorunda kaldık. Daha fazla malzeme kaybına neden olacağız ancak güvenli bir işlev söz konusu olacağından bu tasarım tercih edilebilir. Projenin en azından iki boyuttaki koşullarını sağlayan tasarım işlemlerini tamamlamış olduk. Şimdi diğer aşamalara bir bakalım. Redüktörün iki boyutlu yerleşimini tamamladıktan sonra yaptığımız hesaplar sonucu dişlilerin modül ve diş sayılarına bağlı olarak 3 boyutlu modellerini oluşturalım. Dişlileri bu kanal kapsamında daha önce açıkladığım yöntemle Excel tabloları yardımıyla ve evolvent denklemleriyle gerçek profillerini kullanarak modelleyebiliriz. Dişlileri önce göbek unsurlarının detayı olmadan modelleyelim. Çünkü göbek kısımlarını hesapladığımız mil çapı ve kama genişliklerine göre düzenleyeceğiz. Bu kapsamda modellediğimiz tüm dişlileri aynı klasör içerisine kaydedelim. Montaj sırasında aramayalım. Bu klasör aynı zamanda modellediğimiz ve montajda kullanılan cıvata gibi standart parçaların 3 boyutlu modellerinin sunulduğu web ortamlarından indirdiğimiz tüm parçaları bu ana klasörde biriktirmeliyiz.
Birinci kademe pinyon dişlisini motor mili üzerinde yani tek parça olarak üretmeyi planlamıştık. Önce motoru 3 boyutlu olarak üretici firmanın web sitesinden indirebiliriz. Artık motor firmaları gereksindiğiniz güç, devir ve yapı tipindeki motorları ilgili tablolardan seçim yaparak iki boyutlu çizim dosyalarını veya 3 boyutlu model dosyalarını indirmenize olanak sunuyorlar. Ben bu çalışmada motoru ilgili firmanın online kataloğundan step formatında indirdim. Birinci kademe pinyon dişli modül değerini 1,5, diş sayısını 22 olarak belirlemiştik. Bu dişliyi motor mili üzerine 3 boyutlu olarak mil ucuna ekledik. Burada motor milinin boyunun değişmemesine dikkat edelim. Devamında her kademeyi oluşturan dişlileri taşıyan milleri ve kama gibi diğer ilişkili elemanları hesaplayıp bunları içine yerleştireceğimiz gövdeyi de tasarlamamız lazım. Bir sonraki bölümlerde bu işlemleri yapacağız.